Kim var orada? Lan sapık mısın sen yoksa? Çık oradan dışarı çık diyorum. Çık lan. Çık oradan. Çık diyorum lan.
Vallahi anı sen de şu sapık meselesinden bıkmadın gitti gülüm be. Nasıl bir yerinde ne ara sapık be? Vallahi kendi evime girmeye korku oldum.
Çok konuşma lan. Niye öyle hırsız gibi giriyorsun sen bu eve?
Vallahi şöyle sessiz sessiz girem kendi kendime göbek atayım dedim. Ne gireceğim ana ben? Tamir için alet edevat almaya geldim ya.
Nasıl ağlat edevatmış lan bu? Ala ala bitiremedin. Şuna bir defa daha sana taksit taksit alıp da böyle kendini yorup duruyorsun.
Almam öyle. Öldü mü sen? Almam. Çünkü aman ne bileyim hangi alet nerede ana? Hepsi alet çantasının içinde kıyın değil ya. Hem nereye koyacağım götüreceğim ben onlara? Böyle olacak, idare edeceğiz gari. Ben ihtiyaç oldukça gelip ara ara alacağım vallahi.
Bir yana bak Süleyman. Köstenceli Halil öldü dedin. Kulağıma geldi. Sağda solda senin için yok aslan damat, yok Halil'in ailesini sahip çıkmış deyip durulamış. Deyiver bakayım bana. Neşen olacak? Bu işi nasıl halledeceksin lan sen eşek sıpası?
Aşk olsun ana. Sen oğlunu güvenmiyor musun gülüm? Sen bir kere öyle alemin her dediğine inanmayacaksın. Ben Neşe'yle konuştum. Ben her şeyle yolunu sokacağım. Sen hiç merak etme.
Bizim Fadime vadın ya. Onun kızı da böyle senelerce bir oğlanı bekledi dedin. Oğlan da bir türlü işlerini yoluna koyup kızı alamadı da. Ondan sonra kız bekledi bekledi gitti başka bir oğlana vardı. Senin işlerin de böyle olmasın Süleyman.
De gidi anı de. Ettiğin lafı bak bir o. Sen ne biçim konuşuyorsun? Ağzından yel alsın gülüm. Neşe yapmaz öyle şey. Yapmaz. Hem ben Neşe'yle konuştum. Anlaştım, boş ver sen. Hadi benim müsaade, kal sağlıcakla.
Beni bak Süleyman.
Ha ana.
Hani bu bank şu evlen tamir için para vereceydin ya.
He biliyorum.
Acaba diyorum konuşsak da şu benim gözlerimin ameliyat işi için para verimi şu gözlerimi açtırsak gari diyorum oğlum.
Babam ne karıştırıyorsun hani sen? Ben açtıracağım senin gözlerin gülü.
<laughs> Hadi lan cebinde bu çalma baran yok. Nereden açtıracaksın sen benim gözlerimi?
Ne nasıl? Kokar için girdik ya biz. Ben gari kokar içindeyim ya. Oradan vallahi vızır vızır para gelecek. Sen ne iniyorsun babam, karıştırma sen onu.
Ah benim deli oğlum, ben seni bilmiyorum bile. Babanın parası senin ağrını gidiyor, onu da biliyorum. Emme sizin o kokoreç işi yalan. Ben de artık ıcık ışık görmek istiyorum Süleyman. Karanlığa bakmaktan yoruldum oğlum. Böyle nokta kadar da olsa bir ışık görmek istiyorum biliyor musun? Hani ben sene merak ediyorum diyorum ya. Aslında bakma kendimi de merak ediyorum ya. Gerçi gözlerimi açsalar da aynaya bakmaya korkarım ben. Herhalde böyle çirkin, şişman biri olmuşumdu ben Süleyman.
Bu nasıl söz Hafiz Sultan? Sen benim ömrümde gördüğüm en güzel kadınsın bak, ben sen deyiverem gülüm. Senin yanakların pamuk gibi ya. Saçların desen ipek gibi gülüm. <clears throat> Kıyamam ben sana. Hem acık fazlalığın var bak, orası doğru.
Çak bırak lan zevzek gıdıklanıyor. Vallahi küreğe geçirim alnın şatına. Yürü git lan.
Sen çok güzelsin ana. Sen güzeller güzelisin gülüm. Sen keşke kendi güzelliğin benim gözlerimle görebilsen diyor. Oh, hadi ben kaçtım gari.